Selam.
Selam.
Kendimi alacağım da sana da alayım ya bir yağsız süte, kafeinsiz, şekersiz bir macchiato.
Nasıl içtiğimi nereden biliyorsun?
Kahve içmeye gittiğimizi ne çabuk unuttun. Aşk olsun.
Ha doğru ya. O gün de içmiştim değil mi? Ama çok sağ ol istemiyorum. Teşekkürler.
Emin misin?
Evet çok sağ ol ama. Sen iç. Görüşürüz.
Filtre kahve.
Ne?
İstiyorsan Sarp'la konuşabilirsin. Hani benim canım sıkılacak diye öyle kaçmana gerek yok.
Yo ben kaçmadım ki. Konuşma bitti geldim.
Bak ben bir arkadaşınla yemeğe çıktın diye tribe girecek bir adam değilim. Ben sadece bana misilleme yapmana kızdım.
Ömer ben de Leyla ile buluşmana kızmıştım yani. O yüzden de empati kurarsın diye böyle bir şey yaptım. Tamam neyse.
Yanlış yaptın.
Neyse tamam.
Ne tamam?
Akşamki barışma buluşması teklifini kabul ediyorum.
Barıştık mı yani?
Barıştık yani. Ama ben ısmarlayacağım.
Yani bu sefer hayır diyemiyorum çünkü biliyorsun durumları biraz ters o. O zaman işten izin alırım, sonra da gelir seni alırım. Olur mu?
Anlaştık sevgilim.
Anlaştık.
Çocuklar, yavaştan Asiye ile Yasmin'i çağırabilir misiniz? Arada bir toplantıya girip çıkmam gerekecekti. Satranç turnuvasına başlayalım artık.
Tamam hocam, ben hemen hallediyorum.
Evet, hazır mıyız şova?
Hazırız kardeşim, hazırız. Bak burada kimse yok, halledelim gizlice. Şşş. Biri mi var? Yok, devam.
Karıştırıyorsun abi ya burada.
Evet. Hadi bakalım gelsin şampiyonluk.
Ataman Koleji bundan daha sinsi bir hareket görmemiştir ha.
Evet, biz de böyle.
Bana bak.
Hı.
Bunun başka bir yan etkisi falan yok değil mi? Uyutacağım diye öldürme kızı sonra.
Of. Kaç kere daha söyleyeceğim abi ya? Kaç kere daha söyleyeceğim? Yok. Sadece uyutacak.
İyi.
Ve böylelikle de ben maçı kazanmış olacağım.
Kapağın açık olduğunu anlamayacak mı?
Açarak vereceğim. Anlamaz.
İyi, hadi bakalım.
Hazır.
Hadi.
Şunu almama yardım eder misin?
Diyorsun ha Tiki Prenses. Göreceğiz bakalım. Ben sizi biraz üzeceğim ama alınmak gücenmek yok.
Oğlum bir bakar mısın?
Buyurun hocam.
Bunları üst kata öğretmenler odasına çıkarmama yardım eder misin?
Tabii hocam ama hemen şimdi mi lazım yani acil mi?
Yardım etmek istemiyorsan söyleyebilirsin Tolgacığım. Ben taşırım.
Tamam hocam. Tamam ben halledeceğim. Bunu halledeyim sonra kendi işime bakarım.
Tolga, satranç turnuvasında finali var, gelmiyor musun?
Allah kahretsin ya. Bir şey yapacağız ya her şey üst üste gelsin anasını satayım.
Evet Kuzikom. Sana güveniyoruz, başarıyoruz, yaparsın. Çok heyecanlıyım ama ben.
Heyecanlanacak bir şey yok kızım. Sen bunu havada karada yersin. Sıkıntı yok.
Hallettim fotokopi işini.
Harbi mi diyorsun? Kaça çözdün?
550 TL dedi. Oğlum hemen yüzünü asma ya. Bir bak bakayım bana. Heh. İyi ki benim gibi bir kuzeniniz var. Senin de benim gibi bir brother'ın. Sizin de benim gibi bir... Bu böyle uzar gider. Her tarafı temizlemek karşılığında fotokopiyi beleş hallettim.
<laughs> Nasıl yani? Temizlik yapıp sonra fotokopi mi alacağız?
Evet Aybike. Bir daha mı söyleyeyim? Tek bir sıkıntı var. Bu gece halletmemiz lazım.
Yapma ya. Ne oldu? Sen dışarı çıkacaktık bu akşam.
Hadi çok şanslısın. Sana bir abi kıyağı olsun bu da. Gece 12'den sonra.
Heh, şahane. O zaman her şekilde hallederiz. Hiç problem yok. Müthiş.
Ha, geldi uyuz familyası.
Hiç stres olma sevgilim. Biz kazanacağız, tamam?
Centilmenlik gereği ikimize de aldım. Sağ ol.
Evet çocuklar, 3 maçlık final için hazır mısınız bakalım?
Fazlasıyla.
O zaman buyurun başlayabilirsiniz.
Bismillah, bismillah, bismillah. Koli geri.
Bitti mi çocuğum?
Hocam bu son koli, bunu da halledeyim ondan sonra ben gidiyorum.
Bir dakika. İçeride iki koli daha var. Onları da al götür. Ondan sonra gidebilirsin çocuğum.
Tabii hocam, tabii hemen halledeceğim ama önce benim çok acil bir işim var.
Aybike gelsene benimle.
Ne?
Gel, gel hadi.
Ne oluyor Tolga ya? Benim orada Asiye'nin yanında olmam lazım.
Ben de tam olarak bunun için çağırdım zaten seni Aybike. Yasmin. Asiye'nin suyunu ilaç attı. Oyunu tam olarak da böyle kazanacaklar uyanıklar.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Şaka falan yapmıyorum Aybike. Neden şaka yapayım ben? Ama Asiye belli ki henüz suyunu içmemiş. O yüzden biraz acele etmemiz lazım hadi.
Ben şimdi o gerizekalıya gününü göstereceğim.
Bir sakin ol. Senin yollarınla yapmayacağız. Benim yolumla yapacağız. Sakin.
Ne yapacağız?
Şimdi birlikte sakin bir şekilde yanlarına geri döneceğiz. Sen de herkesin dikkatini çekecek herhangi bir şey yapacaksın. Bilmiyorum ne.
Ben mi ne yapacağım?
Bilmiyorum yani ama acele etmemiz lazım. Hadi böyle ilerleyemeyiz. Hadi yürü hadi. Hadi.
Çok şaşırttın beni Aybike. Çok.
Aybike hadi bir şey yap hadi. Aybike hadi.
Aa, ya ne bu? Ne oluyor burada böyle ya? Allah Allah. Hocam. Sokak hayvanlarına kaçınız önem veriyor? Hı? Kaçınız sokak hayvanlarına gerçekten önem veriyor? Ben bunu çok merak ediyorum.
Ne diyor oğlum?
Ne bileyim. Kafayı sıyırdı galiba.
Kaçınız besliyor onları? Satranç kadar o hayvanlara da, o yavrucaklara da önem veriyor musunuz? Ha? Hepinize söylüyorum, hepinize. Arkadaşlar. Asiye, Yasmin, siz büyük ödülü kazanırsanız ne yapacaksınız sokak hayvanları için? Hı?
Aybikeciğim ne yapıyorsun? Arkadaşlarının dikkati dağılıyor.
Olsun hocam, o yavrucaklara mama alacaklarına söz versin ikisi de. Su? Bir kap su koysunlar hocam. Hayvanların önüne, yazık. Söz versinler.
Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Bence Aybike de ne yaptığını bilmiyor.
Ben söz aldım sayıyorum hocam. Maça devam edebilirler.
Ben insan içine çıkartamayacak mıyım seni ya? Aferin.
Madem durduk biraz su içelim ha? Sen de iç bence.
Afiyet olsun.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.